Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifim domates derin dondurucuda nasıl saklanır? Bunu iki yöntemle yaptım ve bu şekilde saklamanızı da tavsiye ederim. Öncelikle domateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Bir kabıma alıp öncelikle bunları kabuklarını soyuyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman çok kolay bir şekilde kabukları çıkıyor. Üst kısmına, domatesimin üst kısmına iki çizik atıyorum. Çok fazla derin olmasına gerek yok. Evet, bu şekilde bir tarafta da suyum kaynadı. Bunların üzerine döküyorum ve bu şekilde 2-3 dakika beklettikten sonra bir kabıma da su aldım. O suyun içine hemen daldırıp tekrar tabağıma koydum. Artık bu şekilde şimdi domateslerimi soyma işlemine geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok ince bir şekilde domateslerim soyuluyor. Bütün domateslerimi bu şekilde soyuyorum. Dilediğiniz kadar domates kullanabilirsiniz. Ölçü vermek istemiyorum. Çünkü az veya çok fark etmez. Derin dondurucumuza koyduğum zaman kışın da kolaylıkla elimize geliyor. Yemeklerimizde de kullanabileceğimiz bu tarifim için domateslerimi güzelce soyduktan sonra sert sap kısımlarını alıyorum. Bunları güzelce bu şekilde doğrayıp yemeklik hazırlıyorum. Domateslerimin hepsini doğradım, hazırladım. Şimdi size fikir amaçlı pet plastik bardak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde pet plastikleriniz varsa çıkartırken de çok büyük bir kolaylık oluyor. Evet, iki tane pet plastiğim kalmış. Ben o yüzden iki plastik yaptım. Dilerseniz de böyle saklama poşetlerine azar azar koyup, yani bir yemeklik de koyabilirsiniz. Biraz daha az koyabilirsiniz. Bütün poşetlerimizi bu şekilde bu domateslerimi hazırlıyorum. Dip kısmında su var. O suyu da kullanmıyorum. İçine katmıyorum. Onu sonra bir bardağı kenara koydum. Çorbamda, yemeklerimizde kullanabiliriz. Evet, bunları da güzelce bir poşete koydum. Domateslerim de hazır. Artık ikinci yöntemime geçelim. Bu doğrama yöntemi, şimdiki yapacağım yöntem de rendeleme yöntemi. Bunları da aynı şekilde dilerseniz kabuklarını biraz önce göstermiş olduğum gibi ilk yöntemdeki gibi domateslerin kabuklarını soyup da yapabilirsiniz. Dilerseniz de direkt robotunuza domateslerinizin sap kısımlarındaki o sert kısımları alıp bu şekilde küçük küçük doğrayıp robotunuza katabilirsiniz. Dilerseniz de kapya biber katabilirsiniz. Ben biraz daha renginin kırmızı olması için, tadı güzel olsun diye iki tane kapya biberimi de içine doğruyorum ve bu şekilde robottan geçiriyorum. Kabuklarını soymadan yapıyorum. Siz de dilerseniz kabuklarını soyup yapabilirsiniz.
Tuz, hiçbir şey içine katmıyoruz. Hiçbir şey yok. Bu şekilde direkt benim şöyle bir kek kalıbım vardı. Bunun içine domateslerimi paylaştırıyorum. Bu şekilde bunu derin dondurucuya götürüp soğutacağım. Silikon kalıplarınız varsa onlar da çıkartması da daha rahat oluyor. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde hazırladım. Derin dondurucuma donması için götürdüm. İyice, yani ben bu şekilde bir gün beklettim. Ertesi gün derin dondurucudan çıkarttım. İyice dondu. Bunu bu şekilde birazcık bekletiyorum. Altına bir tepsi koydum. Biraz bekletince daha kolay çıkıyor. Evet, şöyle kilitli poşetime koyuyorum. Çünkü kilitli poşetime koyduğum zaman ne kadar kullanacaksam içinden alması daha kolay oluyor. Elinizde varsa tavsiye ederim. Yoksa normal poşetlere de koyabilirsiniz. Evet, biraz bekletince gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ters çevirip de altını çeşmeden su tutup o şekilde de çıkartabilirsiniz. Saklama kutularını da koyup isterseniz o şekilde de muhafaza edebilirsiniz. Evet, bu şekilde bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah size de iyi bir fikir olur. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.